Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz bugün bu malzemenin için bir aparat aldık. Bunun ismi somun perçin diye geçiyor. Ee, burada somun var. Burada ise katlanır bir kısım var ama bunu perçinlemek çok zor. Ee, o yüzden de biz bir aparat aldık. Mesela bunu e, vida özelliği kazandırmak için burayı, bu malzemeyi, somun perçini buraya takıyorsunuz. Sonra bunu çektiriyorsunuz. Bu buraya yapışıyor bu. Bu işlemi yapabilmek için civatayla sıkıp bunu çektirmeniz gerekiyor. Onun için de bir aparat satılıyor. E, çok ihtiyacımız oluyordu. Aldık. İsmi Rapid R P yüz altmış diye geçiyor. Bu somun perçinleri çektirmek için kullanılıyor. Kutu açılışını yapalım. Biz daha önceden bir şöyle kontrol ettik ne var ne yok diye. İçinden çıkanları gösterelim. Öncelikle bu e, burada belirtildiği gibi Metrik dört, Metrik beş, Metrik altı ve Metrik sekiz somun perçinleri çektirebiliyor. Gücü ona yetiyor. Dediğimiz gibi böyle bir aparatı var. Şu an üzerinde bulunan Metrik beş. Ayrıyeten Metrik altı, Metrik sekiz ve Metrik dört var. Ben Metrik beş kutusuna koydum. Metrik beş lazımdı çünkü bize. Burada bir O-ring var. Bu O-ring şuranın, şuradan takayım. Şurayı eli yumuşatmak için. Burada e, ki şafttan mat, e, şeye bağlıyoruz. Akülü vidalamamıza bağlıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Bu şekilde çevirdiğimizde, şu şekilde çevirdiğimizde öne doğru çıkıyor. Geriye doğru çevirdiğimizde de çektiriyor. Burayı elle tutuyorsunuz. Uç değiştirmek istediğinizde burayı açıp bu malzemeyi alıp yerine yenisini takıyorsunuz. İstediğiniz şeyi. Şimdi perçini nasıl atıyoruz? Perçini ee, bu şekilde çık çıkartıyoruz. Perçini vidalıyoruz. Evet, perçini vidalıyoruz. Şimdi bu haldeyken şimdi vidalayacağımız yere oturtturuyoruz. Sıkıştırıyoruz.
Şöyle yapalım. Şunu biraz açalım, çok yaptık. O yüzden. Şuradan tutacağız. Dayayacağız. Şimdi şu pozisyondayken benim şunu da tutmam lazım. Buradan tutacaksınız ki sabitleyecek. Evet, çekiyorum. Evet, sıkıştırdı. Ağır devirde yaparsanız daha iyi. Çünkü bu sefer gücü yetecek. Evet, sonuna gelmiş. Şimdi şu şekilde, şu sıkışık mı ona bir bakayım. Geçmemiş, pardon. Evet, şimdi ee, tersine çevirip açıyoruz. Açtık. Şu anda buranın tamamı somunlu oldu ve gayet sağlam bir yapıya kavuştu. Bu bunun için kullanılıyor. Çok kullanışlı bir makina. Ee, bunu e, çeşitli firmalarda var ama bugün indirimli olarak e, Türkiye'de bir yapı marketi şirketinden satın aldık. Diğer mağazalarda da internet şubelerinde var. Ee, kullanmadığınız zaman bu şekilde ayırıyorsunuz. Şu şekilde de uç değiştirebiliyoruz. Bu yayını alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Mesela metrik dört takmak istersek metrik dördü çıkartıyoruz. İlk önce metrik dördü takıyoruz, vidalıyoruz. Sonra yayını takıyoruz. Sonra da pardon, yanlış bir işlem yaptık. Bunu takıp hazır konuma getiriyoruz. Bu şekilde elle bile çevrilebiliyor. İzlediğiniz için e, teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.